McDonald's ve Burger King'in birbirini aşağılamasını birlikte izleyelim.
Yıllar önce Burger King, rakibi McDonald's'la dalga geçtiği bir reklam yayınladı. Reklamda Ronald McDonald kılık değiştirmiş şekilde gizlice Burger King'e girip burger alıyordu. McDonald's ürünlerinin o kadar da iyi olmadığı mesajını veriyordu. McDonald's sessiz kalmadı. Onlar da hemen yeni bir reklamla cevap verdiler. Bu reklamda sürekli yemeği çalınan sarışın bir çocuk vardı. Ama çocuk zekice bir çözüm buldu. McDonald's yemeğini Burger King poşetine koydu ve artık kimse onun yemeğine dokunmadı. Burger King'i kimse beğenmiyordu. Ardından McDonald's bir hamle daha yaptı. Yolda iki tabela. Birinde McDonald's beş kilometre ileride, diğerinde Burger King iki yüz elli sekiz kilometre uzaklıkta. Biz her yerdeyiz, onlar ise neredeyse yok. Ama Burger King'in cevabı efsane oldu. Reklama yeni bir sahne eklediler. Bir çift iki yüz elli sekiz kilometrelik Burger King yolculuğunda uyanık kalmak için McDonald's'tan kahve alıyordu. Sonra kameraya dönüp şöyle dediler: Burger King'e ulaşmamıza yardım ettiğin için teşekkürler.